Yumurtanın faydaları nelerdir? Yumurtanın besin değerleri ve vücuda yararları. Anne sütünün ardından en yararlı besin olduğu belirtilen yumurtanın hem beyazı hem de sarısı şifa kaynağı. A, B5, B12, B2, B6, D, E ve K vitaminleri içeren yumurta, kalsiyum, çinko, fosfor, selenyum ve folat da içerir. Peki mucize besin olarak adlandırılan yumurtanın diğer faydaları neler? Gelin birlikte bakalım. Protein kaynağı olarak bilinen kahvaltıların vazgeçilmezi yumurta, besleyici özelliği nedeniyle vazgeçilmeyecek bir lezzet, sağlıklı bir besin olan yumurta, ucuz ve hızlı tüketilebilir olması açısından da her kesimin ulaşabileceği bir besin, yıllarca kolesterolü artırdığı gerekçesiyle risk grubundaki insanların tüketmemesi çağrısı yapılırken, yumurtanın kan kolesterolü üzerindeki etkisinin yediğimiz doymuş yağ miktarından çok daha az olduğu ortaya çıktı. Yumurta, süper gıda olarak tanımlanan birkaç yiyecekten biridir. Bir yumurtanın hem beyazı hem de sarısı, proteinler, vitaminler ve mineraller de dahil olmak üzere besinler açısından son derece zengindir. Yumurta sarısı ayrıca kolesterol, yağda çözünen vitaminler, D ve E vitaminleri gibi ve esansiyel yağ asitleri içerir. Geçmişten bugüne yumurtanın yüksek kolesterol içeren yapısı nedeniyle sağlıklı olup olmadığı tartışma konusu olmuştur. Ancak araştırmalar göstermiştir ki günde 3 yumurtaya kadar tüketmek güvenli ve hatta faydalıdır. Yumurta iyi kolesterolü yükselterek kalp hastalıklarına karşı koruyabilir, beyin gelişimi için önemli bir besin olan kolin içerir, göz sağlığını korur ve çok iyi bir protein kaynağıdır. Yumurtadaki protein içerdiği temel amino asitler sayesinde son derece yüksek kalitelidir. Bağışıklık sistemini güçlendirir, kas ve kemik gelişiminde büyük etkisi vardır. Yüksek miktarda protein içerdiğinden kaslara çok faydalıdır. İçerdiği amino asit ve vitaminler ile vücudu besler, göz sağlığı için çok yararlıdır ve göz bozukluklarına fayda eder. İyi kolesterolü yükseltir, kalp sağlığını korur, hafıza problemlerine iyi gelir, beyin sağlığı için çok faydalıdır, vücudun demir seviyesini artırır, göz sağlığı için önemli antioksidanlar içerir. Lutein ve zeaksantin isimli iki antioksidan yaşlanmayla birlikte daha sık görülen katarakt ve makula dejenerasyonu gibi belirli göz hastalıklarına karşı korunmamıza yardımcı olur. Bunlar gözün retinasında biriken güçlü antioksidanlardır ve özellikle yumurta sarısında bolca bulunurlar. Yumurta ayrıca A vitamini bakımından da yüksektir ve A vitamini eksikliği, dünyadaki en yaygın körlük nedenidir. Yumurtanın çocuklara faydaları. Çocukların günde bir tane yumurta tüketmesi onların sağlığı için çok faydalıdır. Bu faydalardan bazıları ise şunlardır. Yumurta tüketimi göz sağlığına iyi gelir, gözdeki sarı nokta hastalığına etki eder. Unutkanlık gibi sorunları yok eder, kemik gelişiminde çok etkilidir, kemik gelişiminde çok yardımcı olur. Haşlanmış yumurtanın faydaları. Her haliyle faydalı olan yumurta haşlanmış şeklinde de çok faydalıdır. Haşlanmış yumurta hakkında bilinen bazı faydalar şunlardır. Kas ve kemik gelişimine yardım eder ve bu spor yapanlar için çok önemlidir. Kalp sağlığı problemleriyle savaşır, meme kanserine karşı çok etkilidir, iltihaba iyi gelir, vücudun demir ihtiyacını karşılar.
Bağışıklık sistemini güçlendirir, doğal bir temizleyicidir, katarakt oluşumunu engeller. Yumurtanın cilde faydaları birçok hastalığa karşı etkili olan yumurta, cilt içinde çok faydalı olan bir besindir. Hem yenilmesi hem de cilde uygulanması çok güzel sonuçlar ortaya çıkarabilir. Yumurtanın ciltte etkilerinden bazıları şunlardır. Cildi sıkılaştırır, yaşlanmayı önler, ciltteki fazla yağı alır, gözenekleri küçültmeye yardım eder, yağ birikmiş gözenekleri çözer, cildi parlatır, akne sorunlarına iyi gelir, sivilce oluşumunu engeller. Yumurta kolesterolü yükseltir mi? Yumurta yüksek oranda kolesterol içerir. Önerilen günlük kolesterol alım miktarı 300 mg'dır ve tek bir yumurtada 212 mg kolesterol bulunur. Ancak yumurta, kanda iyi kolesterol olarak bilinen ve kalp hastalığı, felç gibi sağlık sorunlarından korunmamızı sağlayan HDL'yi, yüksek yoğunluklu lipoprotein, yükseltir. Ayrıca tok tutma özelliği sayesinde sağlıklı kilo vermeye yardımcı olur. Yumurtanın beyazı nedir? Yumurtanın beyazı, sarısını çevreleyen berrak, yoğun sıvıdır. Döllenmiş bir yumurtada, büyüyen bir tavuğu zararlı bakterilerden korumak için koruyucu bir tabaka görevi görür. Ayrıca büyümesi için bazı besinler sağlar. Yaklaşık %90 su ve %10 proteinden oluşur. Yumurtanın sarısı nedir? Yumurtanın sarısı, canlı hücre materyali değildir. Temel görevi embriyonun gelişimi için besin sağlamaktır. Annenin üreme yolunda özel bir depolama organıdır ve genellikle vitaminler, mineraller, lipidler ve proteinler açısından zengindir. Yumurta en sağlıklı nasıl pişirilir? Yumurta çiğ olarak tüketilebilse de pişirmek daha güvenlidir ve protein gibi bazı besin maddelerinin sindirimini kolaylaştırır. Ancak antioksidan miktarını önemli ölçüde azaltabilir. Bu nedenle yüksek sıcaklıkta bile olsa daha kısa pişirme süreleri besin kaybını azaltabilir. Ayrıca yumurta çok fazla kızartıldığında içerdiği kolesterol oksitlenebilir ve oksisteroller olarak bilinen bileşikler üretebilir. Oksisteroller kalp hastalığı riskinde artışa neden olabilir. Yumurtayı en sağlıklı şekilde tüketme, düşük kalorili bir pişirme yöntemi seçin. Yumurtayı haşlamak en düşük kalorili pişirme yöntemidir. Yumurtayı sebzelerle birlikte pişirin. Yemeğinize ekstra lif ve vitamin eklemek için sebzeli omlet yapabilirsiniz. Kızartacaksanız yüksek sıcaklıklarda stabil olan ve oksitlenmeyen bir yağ kullanın. Genellikle en iyi seçim avokado yağı veya ayçiçek yağıdır. Sızma zeytinyağı kullanacaksanız 210 santigrat derece, Hindistan cevizi yağı kullanacaksanız da 177 santigrat derece altında bir sıcaklıkta pişirmeyi tercih edin. Satın alırken en besleyici yumurtaları seçin. Tavuğun yetişme ve beslenme yöntemi yumurtanın besleyiciliğini etkiler. Genel olarak, merada yetiştirilen ve organik beslenen tavukların yumurtalarını tercih edin. Yumurtayı fazla pişirmeyin, çok uzun süre haşlamayın ya da tavada yapıyorsanız çok fazla kızartmayın. Yumurta haşlama süresi 5 dakika, sarısı ve beyazı tamamen yumuşak rafadan yumurta 6 dakika, rafadan ancak sarısı ve beyazı daha koyu kıvamda. 7 dakika, kayısı 8 dakika, katı ancak sarısı biraz yumuşak 10 dakika, klasik katı haşlanmış yumurta. Yumurtanın yan etkileri. Yumurta maskesi yapan kişilerde yumurta akı alerji yapabilir, bu gibi durumlarda da yan etkiler gösterir. Çiğ yumurta akı, vücuttaki biyotinin bitmesine sebep olabilir. Biyotin eksilirse kas ve koordinasyon eksiliği, kaslarda kramplar ve ağrılar, saç dökülmeleri, nöbetler görülebilir, alerjik reaksiyonlara sebep olabilir. Yumurta akına alerjisi olan kişilerde ciltte dökülme, kızarma, kaşınma gibi sorunlar görülebilir.
Böbrek problemleri olan kişiler için fazla protein çok tehlikelidir ve yumurta fazla tüketilirse vücuda aşırı protein yüklenebilir. Yumurtanın zararları: çiğ veya az pişmiş yumurtalar, kabuklardaki gözeneklerden girebilen bakteriler içerebilir. Çiğ yumurta özellikle salmonella mikrobu içerebilir. Kabuğu çatlamış veya son kullanma tarihi geçmiş yumurtaları satın almayın. Yumurta, başlıca gıda alerjeni olarak kabul edilen 8 gıda türünden biridir. Yumurtaya alerjisi olan kişilerde, yumurta veya içinde yumurta kullanılmış yiyecekler yaşamı tehdit eden bir reaksiyona neden olabilir.